Merhaba arkadaşlar, hepinize selam. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Umarım keyifler yerindedir. Size bugün birkaç video öncesinde bahsetmiş olduğum gibi evimin arka tarafında olan şu tarafta, yani ormanlık yolunda ufak bir yürüyüş yolu var. Oradan çıktıktan sonra burada bir göl var, park var. Orayı göstereceğim. Hem sohbet ederiz. Biraz daha oturmuş olduğum kasabayı görmüş olursunuz. Hadi şimdi yürüyüşe başlayalım. Evet, burası evimizin garajı. Şu taraf biraz sonra yoldan dolaşıp döneceğimiz göle giden yol. Buradan şu şekilde orman yoluna başlıyoruz. 15 derecelik bir sıcaklık var. Kuşların cıvıltılar arasında bir yürüyüşe çıktık. Şurada ufak bir masa var. İsterseniz buraya pek tercih edilmiyor, pek kullanılmıyor. Sadece bir tane olduğu için. İsterseniz buraya gelip piknik yapabilirsiniz. Kendi aranızda. Bazen yazın daha çok gençler oturup alkol içiyor. O şekilde değerlendiriyorlar. Burada araba yolu olduğuna bakmayın. Normalde araba geçmiyor buradan. Sadece arazi araçları. Ormanın içinde ufak çalışma yapacaklarsa. Yani normalde kullanılan bir yol değil burası. Burada yol ikiye ayrılıyor. Sol tarafımız yayalar, bisikletliler için yürüyüş yolu. Uzun bir yol. Sağ taraftan araçlar geçiyor. Yani arazi araçları. Şöyle size şurayı göstereyim isterseniz. Kocaman bir tarla var. Arazinin genişliğine bakar mısınız? Bunun gibi pek çok tarla bulunmakta. Yine onun için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Şurada ileride araba yolu var. Araçlar geçiyor. Biz şimdi ormandan yürüyüp oraya dolaşacağız. Daha sonrasında da parkın olduğu tarafa geçeceğim. Doğanın içinde olmak çok güzel. Huzur verici gerçekten. Gerçekten huzur verici. İzleyen arkadaşlarıma mesela şunu söyleyebilirim. Ben Giresun'dan geldim Almanya'ya. Yani tabii ki Türkiye'mizin çok farklı çeşitlerinin yerlerini de gördük. Çok farklı şehirlerini dolaştık ama hani kendim doğma büyüme Giresunluyum. Şehir merkezinin içinde böylesi yaşam alanları yoktu.
Açıkçası. Yani açıkçası bu Türkiye'mizin pek çok şehrinde böyle şehir merkezlerinde bu gibi ortamlar bulunmamakta. Ama mesela burası köyde var diyebilirsiniz, öyle düşünebilirsiniz. Fakat ben Bremen'de otururken de yine bu şekilde Almanya'nın şehirlerin içinde böylesi yerler, yürüyüş yolları, işte piknik alanları, ailenizle rahatça dolaşabileceğiniz parklar hepsi mevcut. Normalde bu yolu çok fazla kullanıyorlar açıkçası. Yürüyüş yapanlar, koşu yapanlar, bisiklete binenler oldukça fazla oluyor. Bugün biraz hava serin gibi olduğu için sanırım pek fazla Alman yok dışarıda. Ama güneşi gördükleri anda hava kaç derece olursa olsun kendilerini sokağa atabiliyorlar. Şimdi bu yolun ucunda birazdan sizinle paylaşacağım. İleride yaklaşık tahminimce benim evimin olduğu bölgeden buraya olan mesafe yürüyüş yolunun sonuna kadar yaklaşık 1,5-2 kilometre civarında olabilir veya 1-1,5 kilometre civarında olabilir. Şimdi o yolun sonunda benim de 2 ay, 2,5 ay çalıştığım, kısa vadeli çalışmış olduğum bir tavuk fabrikası var. Size ufak orayı göstereyim yine dışarıdan. Sonrasında oradan yukarıya araç yoluna çıkacağız ve parka geçeceğiz. Şöyle yolun sonuna doğru gelirken şuradan karşıdan karşıya geçebileceğimiz bir yol var. Şu bahsetmiş olduğum araç yolu. Orada büyük görmüş olduğunuz bina bahsettiğim yine fabrika, tavuk fabrikası. Şurada şöyle bir köprülü bir yol var. Karşısından yine başka bir mahalleye geçiyoruz. Yani yine oturmuş olduğum köyün içinde başka bir mahalleye geçiyoruz. Arkadaşlar söylemiş olduğum fabrikanın önündeyiz şu anda. Oraya doğru biraz daha uzun devam etmekte. Bugün tabii pazar olduğu için kapalı fabrika, çalışmamakta. Ben de sizlere bir yoğun çaba içerisinde oğlumdan, ailemden, onlardan birazcık zaman kısıp onlara yeterli ilgi gösterdikten sonra video çekmeye çalışıyorum. Birazdan dönerciye gideceğim. Dönerciye gidip servis yapacağım. Çalışacağım. Ama bu videoyu çalıştırmaya, yetiştirmeye çalışıyorum.
Ana yola çıktık arkadaşlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz noktada Ahlhorn diye başka bir köye gidiyor. Yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta. Biz şöyle yolumuza bakalım. Şimdi Visbek dediğim, yani bizim köyümüzün içine doğru yürüyoruz. Şu olmuş olduğum noktada artık köyün bittiği nokta diyebilirim. Şimdi köyün içine doğru yürüyoruz. Arkadaşlar bu tarla başka bir tarla. Biraz önce görmüş olduğunuz tarla değil. Söylediğim gibi çok fazla tarım alanı mevcut. Şurası yine köyün girişindeki başka bir mahalle. Burası yeni yeni yapılan, yeni bir yapılanma. Yine hemen yanımızda daha yeni sürülmüş bir tarla. Sanırım ekmişlerdi burayı. Geçen buradan yine geçmiştim. Çok fazla kargalar, kuşlar vardı. Sanırım tohumlarından faydalanıyorlardı. Almanya'ya ilk geldiğimde bu Visbek'te kaynanamların olduğu bölgeye geldiğim sırada, ben geldiğimde Eylül ayıydı. Geldiğim sene de sıcaktı burası. Aşırı inek pisliği kokusu vardı. Hani bunu alınca ilk başta insan diyor tabii o, ben nereye geldim gibi. Ama sonra zamanla Almanya'nın ortamını, standartlarını, Almanya'daki hayat akışını yaşadıkça, inceledikçe, biraz da tecrübe edindikçe olayların daha iyi farkına varabiliyorsunuz. Şimdi biz, yani kendi adıma konuşayım, Türkiye'den gelenler için söyleyeyim. Yani sonuçta biz burada doğmadık. Eşim veya burada doğanlar gibi bir Almancı değiliz. Biz sonuçta Türkiye'den geldik. Türkiye'nin hamurunda yoğrulduk. Oranın kültürüyle büyüdük. Biz buraya ayak uyduruyoruz. Ben kendi açıma söylemek gerekirse çok fazla alıştım mı? Yani buna alışkanlık mı diyebiliriz? Artık ne diye isimlendirebiliriz bilmiyorum ama ayak uyduruyoruz. Bulunduğumuz ortama ayak uyduruyoruz. Şu anda çünkü burada ekmeğimizi kazanıyoruz. Burada hayatımızı sürdürdüğümüz için. Ama gelip gördükten sonra tabii insan şu imkanların keşke yarısı, şuradaki hayatın yarısı bizim memleketimizde olsaydı da yani kimse gurbete çıkmaya, kimse Avrupa veya Amerika, işte yurt dışı, kısacası yurt dışı hayali kurmasa hiç kimse, hiçbirimiz. Ama insanlar özellikle yani internet çağıyla büyüyen gençlerimiz, genç arkadaşlarımız, ben de herhalde genç sayılırım, şu anda da 28-29 yaşındayım.
İşte internet çağıyla büyüyen, araştırma ruhuyla büyüyen arkadaşlarımız olayların daha çok farkında. Hani neden Avrupa'ya çıkmak, neden Amerika'ya gitmek? Çünkü imkanlar, alım gücü, kültürel farklar. Bu yüzden büyük bir göç veriyoruz. Bugün videomun altına da son ikinci köyü çektiğim yine bir videonun altına bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız yorum yazmıştı. İmkanımız olsa ben ve benim gibi gençler burada bir dakika durmayız gibi. Bunları duymak çok üzücü. Bunları duymak çok üzücü. Ama bugün gelinen noktada pek çok genç arkadaşımız bu durumdan şikayetçi. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz tarla size az önce göstermiş olduğum tarla. Karşı taraftan araba yoluna geçeceğiz demiştim. Orada görmüş olduğunuz ağaçların olduğu noktadaydık yürüyüş yaparken. Şimdi iyice yaklaştık köyümüzün içine. Şurada yaşlı bakım evi var. Alten und Pflegenheim. Evet, yaşlı bakım evi arkadaşlar. Burası. Burası yaşlı bakım evi. Şu hemen görüntüde görmüş olduğunuz kırmızı bina. Orası da böyle uyuşturucu, işte alkol, sigara, kısacası hani madde bağımlılarının tedavi edilmiş olduğu bir hastane. Şu kırmızı bina. Ben mesela oraya pek çok sefer döner pizza liefern yaptım. Yani servis götürdüm. Hani hepsi hasta olan insanlar ama artık aldığı ilaçlardan ötürü mü bilemiyorum tabii. Ama hepsi o kadar cana yakın, güler yüzlü, gülünç bir şekilde hani gülücükler saçarak yaklaşıyor ki hani ya kullandığı ilaçlara bağlı olabilir ya da artık tedavide olumlu bir noktaya gelmiş olabilirler. Yani korkacak bir durum yok. Mesela burada onlar akşamları da dışarıda geziyor. Mesela kimseye bir zararları yok. İşte o madde bağımlılarının tedavi edilmiş olduğu hastane burası. Şimdi şurada bir hemen hastanenin yanında ufak bir dar bir yol var. Oradan aşağı parka ineceğiz. Küçük bir göl var, park var. Orayı da size bir kısaca göstereyim. Sonrasında bu videomuzu noktalayabiliriz. Ardından da Ben gideyim, çalışayım biraz. Servis yapayım. Bir arkadaşımız, abimiz, arkadaşımız her neyse artık, yani yaştan dolayı bilemiyorum. Saygısızlık etmek de istemem. Sormuştu bana bir videomun altına yorum yazaraktan işte Almanya'da ne iş yapıyorsun diye. Almanya'da ne iş yapıyorum? Şu anda taşeron bir firmada, plastik firmasında çalışıyorum taşeron aracılığıyla. Onun haricinde pazartesiden cumaya kadar, yine bahsetmiştim ondan. Pazartesiden cumaya kadar bir temizlik yapıyorum ek iş olaraktan. Başka bir firmada, oranın anahtarı bende. Servis yapıyorum hafta sonları. Vakit buldukça hafta sonları servis yapıyorum ve onun haricinde bir de takı işimiz var. Yani şöyle takı işimiz derken aksesuar, gümüş üzerine. Gümüş üzerine aksesuar. Burada sadece bayanlar için Instagram üzerinden online satış yapıyoruz. Küçük bir bu şekilde ticaretimiz var. Tabii bunlar hepsi kağıtlı, yani evraklı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Almanya'da her işiniz kağıda, küreye dayalı. Yani yasal olmayan yollardan bir şey yaparsanız ve bunun sonucunda da yakalandıysanız gerçek anlamda çok ciddi cezalara maruz kalabilirsiniz. Almanya'da gelmiş olduğumuzdan beri duymuş olduğumuz bir söz var. Tabii siz yine adam öldürmeyin de Almanya'da adam öldürün ama vergi kaçırmayın. Hani böyle söylerler. Almanya'da adam öldürün, vergi kaçırmayın. Gerçekten çok ağır cezaları var. Bunun kendim gerçek anlamda cezasını yiyen pek çok kişiyle de konuştum. Şahit oldum bu duruma. Adamların mesela Türkiye'de bir takım mal varlıkları var. Bu mal varlıkları bir şekilde gün yüzüne çıkıyor. Bu mal varlıklarının Alman hükümeti farkına vardıktan sonra diyelim bu adam arbeitslos, yani işsiz. Bu işsizlik maaşıyla bu zamana kadar almış olduğu paraları devletten, devlet bakıyor Türkiye'de bunun maddi mal varlığı var. Bu zamana kadar almış olduğu bütün işsizlik maaşının hepsini geri talep edebiliyor. Hepsini geri isteyebiliyor. Onun sonucunda da yani ciddi kayıplar oluyor. Tabii ciddi kayıplar olmasının yanı sıra bu bir tek bizim Türk milletine mi özgü? Hayır. Yani pek çok Suriyeli olsun, yani Arap olsun, Türk, Kürt. Tabii bu tanımış olduğum, bilmiş olduğum kadarıyla yorum yaptığım topluluklar, insan ırkları. Yine bunun içinde Polan olsun, Rus olsun, hani pek çok ülkenin vatandaşları bu şekilde Almanya'daki gelirlerinden hariç kendi ülkelerinde de bir takım gelirleri mevcut. Tabi bunları farkına vardığı anda Alman hükümeti gereken cezayı uyguluyor. Arkadaşlar şimdi geldik söylemiş olduğum size parka. Buraya şurada küçük bir oyun parkı var. Çocuğumu da getiriyorum buraya. Çok güzel bir, yani huzur veriyor diyebilirim ya. Burayı gezerken, burada yürüyüş yaparken dinleniyorsunuz resmen. Resmen dinleniyorsunuz. What? Şurada normalde ördekler oluyordu diyecektim. Evet, ördekler var. Ördekler var. Orada bir tane, birkaç tane hatta. Şurada hemen yukarıda kilise. Bakar mısınız? Burası bir park. Yani böylesi parklar hep söylüyorum, hep söyleyeceğim bunu. Adamlar doğasını korumayı çok iyi biliyor. Bakın burada şu anda bu parkın içinde benim görmüş olduğum kadarıyla neredeyse Alman çok azdır yani. Genelde şu anda yabancılar var şurada ama onlar da bu topluma ayak uyduruyorlar. Burayı temiz tutabiliyorlar. Tabi yazın burası daha canlı oluyor, daha hareketli oluyor. Zaman zaman burada elinde birayla dolaşan pek çok insanı görebilirsiniz. Burası da çocuk parkı.
Kısa bir yürüyüş yaptık, geldik. Şimdi size şurada videonun başındaki evimin yanından o parka gidebiliyoruz dediğim yolu göstereyim. Bir yuvarlak o şekilde bir yürüyüş yapmış olduk. Sonrasında geldik. Burası bizim sokak. Şuradan bizim evimizin olduğu noktaya doğru yürüyoruz. Bir videomuzun daha <laughs> sonuna gelmiş bulunuyoruz. YouTube'a başlar iken birkaç yani araştırma yapmıştım. Oralarda hep dinlediğim kadarıyla YouTube'u daha uzun vadeli yapan ve bu işin eğitimini veren arkadaşlardan dinlediğim kadarıyla kendinize bir konu belirleyin. Bu konudan sapmayın, bu konuya yoğunlaşın diyerekten başlayın tavsiyesinde bulunuyorlardı. Yani ben kendi adıma birkaç tarzda gideceğim diyebilirim. Ya tatile giderim, tatili çekerim. Memleketime giderim, orayı çekerim. Gezdiğim yerleri de çekerim vlog tarzında. Tabii ki konumuzun özü Almanya. Sizlere Almanya'yı aktarabilmek. Ama bu kanalda yani farklı videolarda görebilirsiniz. Size bunu söylemek istedim sadece. Şu anda geldik arkadaşlar videomuzun başındaki noktaya. Sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Göstermeye çabalıyorum Almanya'yı. Bundan sonrası için yine bu tarzda videolar gelmeye devam edecek. Siz de beğendiyseniz videoyu da beğenebilirsiniz. Bunun yanı sıra yorum yaparsanız yine yorumlarınızı da okuyacağım. Bilmediğim, Almanya'dan da yorum yapan arkadaşlarımız olabilir. Bilmediğim, eksik anlattığım bir şey de varsa onu da düzeltebilirler. Bana bilgi paylaşımı yaparlarsa ben de bilgilenmiş olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni izleyenler için kanalıma abone değillerse abone olurlarsa da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.